Evet, Draftinho, Brightinho, Online'inho tekrardan. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. Draftlardan devam ediyoruz. Yine RTC hesaptayız. Jeton'la girmeye devam ediyoruz. Klasik. Yapacak bir şey yok. Bakalım taktiğimizi seçelim abi. 4-2-4 sarmaz. Felaket ofansif. Çünkü 4-2-3-1 ve 4-2-1-3 varken şu an. Ya burada 4-2-1-3 çok düşünmeye gerek yok. Değil mi? Aralarındaki en iyi taktik o. 4-2-3-1'in ikinci varyasyonu olsaydı o daha mantıklıydı da. Bu yani. Gel baba. Tayfanın selamları var bu arada. Haberiniz olsun YouTube tayfa. Oo, Nico'nun yeni kartı. Ibarbo da var, Son da var. Ne yapacağız şimdi chat? Ne yapacağız? Abedi Pele ile oynadım ya. Güzel de. Evet, Son'un kimya problemi var. Tamam abi gel ya. Ya belki ikonlarla falan çevrelersek kimya veririz Soninho'ya. Hocam burası maalesef Lautaro Martinez. Kötü başladı bu arada bak. Santrforlarda genelde ikonlarla başlıyorduk derken Jairzinho geldi. Bu sene hiç oynamadım kendisiyle. Harbiden rakibime de gelmişti. Sağlam kartlardan biriydi böyle. Savunması çok zordu. Bakalım bir de elimizde görelim. Bir de elimizde görelim nasılmış. Ofansif orta saha. Eyvah. Ofansif orta sahaya eyvah diyoruz. Almada'yı aldım. MDO. Oo, Rijkaard geldi. Stoper'de de oynuyor. Süper. Güzel bir MDO çekersek stopere atarız. Yanına kim geliyor hocam? Yanına da Patrick Guijarro. Güzel. Ulan Nico alsaymışız fena kimyalanırmış ha bu draft. Ama işte sonu da denemek lazım. Stoperler. Davinson alırsam kimya problemi var direkt. Hepsinin var da Otamendi'nin en az. Gel Davinson gel hadi. Hepsinde kimya problemi var. Yanına kim geliyor? Yanına maalesef ki Bartra geliyor. Eski Süper Lig deriz. Devam ederiz. Sağ bek. Sağ bekimiz de Zanetti. Sol bekte de oynuyor, unutmayalım. Trent Baba kusura bakma da Zanetti var be. İkon kimyası. Sol bek. Sol bekimiz de güzel. Udogie. 10 numara karttır. Bu mu Madsen mi peki? Madsen 2 kimya. Ama Udogie ya daha kalıplı. 79 fiziği var. Gel hocam kale.
Kalemizde Diogo Costa mı? Schmeichel kaç? 1. Ablalar zaten boy problemi var, istemeyiz. Diogo Costa'yı aldım kaçtım. Valla kadro çok çok iyi değil. Yedekten toplamamız lazım. Jairzinho'dan memnunum. Rijkaard, Son, Patri, Zanetti. Bunlardan memnunuz da geri kalanı bir upgrade'lemek lazım. Hadi. Hadi hocam. Rica ederim. Szczesny'yi alır. Patri'yi kimyalarım. Hop. Devam. Patrick Guijarro. Güzel. Stopere bir Pacho takviyesi geldi. 10 numara 5 yıldız kart. Davinson'u çıkarttık. Devam dedik. Burası Zort. Rodinei gel bakalım. Devam. Evet, bol bol ikon lazım. Lavel'i alıp cama mı attık bir anda ya? Mantıklı gibi, sert pası var. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma diyeyim. Hatırlatmamı yapayım yine. Destek hesabı. Lavel'i attım cama. Kartı çok kullanıyorlar. Oo, asıl jump geldi. Aitana Bonmati. Ana kadromuzun makine camı. Draft'ta da bizi yalnız bırakmadı. Çok iyi oldu bu. Hücumda çok rahatlatacak. Burası boş. Wimmer gelsin. Devam. Son yedeğimizi seçiyoruz. Sonra rezervlere geçiyoruz. Rodrigo. Rodrigo'yu alıp ST'ye atma işi var mı ya? Var gibi var. Artı bir kimya gel. Sonu kimyalayamadık ama. Geldik rezervlere. İshak geldi lan. İshak gel baba. Baba gel. Plase plase. Of of of, ne oluyor? Neler oluyor burada? Alo. Ne diyorsun ya? Baba gel ya. Bonmati kenara. Sonu deneyeceğim için sol kanada atmadım Ronaldinho'yu. Camda oynayacağım. Ronaldinho. Son birden kenara. Yok. Sonaldo oynayacak. Buradan Babacı de gelsin. Yalnız kadro var ya. Çok çıtır olmadı mı? Böyle atalım seni. Kadro var ya, makine oldu ha. Stoper James. Bisek kimyalanıyor mu? Yok. Son pik.
Son pikten de boş. Gordon geldi. Son ST. Öyle mi yap diyorsunuz? Mantıklı. İsa kenara aldık da neyse yapacak bir şey yok. Son ST'de oynasın bakalım. Oğlum kanatlara bak, Brezilya ekolü. Arkada Can Bonmati, ST son. Fena kadro ha. Harbi yani seviye atladı kadro yedeklerden sonra. Gel bakalım. Öncü forvet. İç forvet. Bonmati oyun kurdu. Ceza sahasına sarkan. Deneyelim bunu. Patri derin oyun kurucu, oyun kuru olsun. Hatta savun. Bek savun. Bek savun. Libero kaleci. Böyle. Rijkaard bir sarksın bakalım ceza sahasında nasıl oluyor. Köşe vuruşlarını Bonmati'ye verelim. Hedef oyuncu son. Yakın direk Jairzinho, uzak direk Ronaldinho. Ceza sahası dışı Guijarro. Savunmada bekler Pacho. Tamam.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
Hadi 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 düzelttik spikeri.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Özkan abi getir bizi gaza.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Seyir zevki yüksek bir maç bizi bekliyor.
Kadro iyiymiş bu arada.
Taraftarların tezahüratlarının ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. İşte City'nin ilk 11'i Kyle Walker ve Ferland Mendy bek mevkiinde, Vitinha ve Ryan Gravenberch orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa kritik bir fırsat ve maçın henüz başında gol perdesini aralıyorlar.
Oğlum stoper değil mi bu? Ne yapıyor lan bu stoper burada? Patrick Guijarro.
Ronaldinho. Pasın hedefinde Ronaldinho var. Ve gol!
İyiydi.
Maçın başında skoru tekrar eşitlediler. Topu kontrol eden Patrick Guijarro. Aitana Bonmati.
Guijarro. Guijarro diyorduk biz abi.
Bir oyuncuyu geride bıraktı.
Bang.
Son! Top ağlarda gol! Bir gol daha buldular.
Rakip yarı sahada sabırlı paslarla beraberliği arıyorlar.
Vallahi fena sabırlı adam abi.
Topu iyi kontrol ediyorlar.
Haklısın.
Bakalım skoru dengelemek adına pozisyona girebilecekler mi?
Şimdi bir karşı hücum şansı.
Girdiler bile.
Ve gol geliyor. Maçta durum eşitleniyor.
Ne yaptı Cruyff'un babası? Hadi abi Ertem abi anlat.
Şimdi skorda denge var. 2-2. Şimdi önündeki rakibini geçti. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Dayım savunmuyor ya.
Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Patrick Harro mutlak pozisyonda. Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar.
Eski 7-0 kamera.
Gravenberch, Cruyff. Lamine Yamal topla birlikte takımını hücuma çıkarıyor. Skoru eşitlemek için mutlak fırsat. Müthiş bir fırsat harcadı. Skoru eşitleyebilirdi.
Beraberliği yakalamak için harika bir fırsattı ama değerini tam bilemedi.
Vallahi billahi. Çok iyi ya.
Kritik noktada rakibin pasını kesiyor. Şimdi fırsat yaratabilir. Gol! Büyük bir coşku var. Hat-trick! Zinedine Zidane.
Dedim ne diyorsun be Özkan abi?
Hücumda oyun kurmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Lineker.
Ama aldık be.
Ve gol geldi. Fark şimdi bir gole indi. Şimdi beraberliğe çok yakınlar.
Savunmamız 0.
Bu pozisyonu geliştiremediler.
Aradaki farkı ikiye çıkarıp iyice rahatlayabilirlerdi ama direğe takıldılar.
Şimdi bu korneri iyi değerlendirerek farkı açmak isteyecekler. Bu pasla tehlike yaratabilir. Tehlikeli pozisyon ve gol geliyor. Fark iki gole çıkıyor. Son. İyi bir ara pası düşüncesi. Bu topun geçmesine izin vermedi ama tehlike geçmiş değil. Aitana Bonmati. Aitana Bonmati vurursa gol olur.
Olmadı reis.
Hücum bölgesinde bir fırsat yaratmak istiyor. Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar.
Devam.
Hakemden bu pozisyon için avantaj kararı geliyor. Aitana Bonmati kritik pozisyonda.
Hoppa. Hoppa. Neler yapıyor? Hop. Oo.
Ve düdük çaldı, karar penaltı.
Hard.
Nereye vuralım? Ne gelecek bakalım. Sağ yanlış. Sağ sol. La kimse doğru. Sağ alt üst bir şeyler demeniz lazım dayı.
Top ağlarda gol!
Bir de otta yazdı. <laughs> Doğru yazamadı. Sol alta vurdum direkt.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Merhabalar.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Oo.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız.
Orta sahaya bak. Hücum da iyi.
Tempolu ve bol gollü bir maçı izlemeyi umuyoruz. Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissediyorsunuzdur.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Rahat olun, olacak abi.
Son şut! Rakibe gol izni vermiyor. Vuruşu kısa kullandı. Araya girerek topu kazandı. Salma Paralluelo. Şimdi vurabilir. Emmanuel Petit. Güzel bir pas düşüncesi.
O ne abi?
Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
Pasa bak.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Yine bir köşe vuruşu şansı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
O ne lan?
Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir.
O vurdurmadı. Al onu.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Bizim evi save'ledi topu.
Kaleciyi mağlup edemiyor.
Donnarumma kurtardı.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Son vurabilir. Üst direğe çarpıp geri dönüyor.
Aslında fırsat yaratma konusunda hiç sıkıntı çekmiyorlar ama bir türlü golü atamayınca skor 0-0'da kaldı. Denemeye devam etmeleri şart.
Vuracak gibi.
Dönüşe bak.
Gol, gol, gol! Bu dakikaya kadar rakipleri daha üstün bir oyun sergilemişti ama golü bulan taraf onlar oldu.
Sorma abi ya.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Beraberlik golü olabilir ve skoru dengeledi. Bu kritik golle takımının rüzgarı arkasına almasını sağlayabilir. Jairzinho. Patrick Guijarro son şutunu çekebilir. Ve top ağlarda. Maçta öne geçiyorlar. Muhtemel bir kontratak.
Şimdi büyük bir tehlike. Kaleye vurma şansı sürüyor. Ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Son aradan çok dengeli bir top gönderdi. Ve gol! Fark 3'e çıktı. Bugün çok istekliler ve bunu skora yansıtıyorlar.
Jairzinho.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Futbol Payz'dan bir top kaybı geliyor. Ronaldinho kritik bir ara pası gönderdi.
Üf.
Ve top ağlara gitti. Fark tam 4'e çıkıyor. Artık çok rahatlar.
Ronaldinho.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var.
<clears throat>
Bu pasla tehlike yaratabilir. Sama gole çok yakın. Kaleci bu kez geçit vermiyor.
Pozisyona bak.
Daha önceki pozisyonda topu ağlarında görmüştü ama bir gol daha atmasına izin vermedi.
Ve şutu engelliyor. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Gol, gol, gol!
Las.
Süper bir voley! Enfes bir gol atıyor.
Cici.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Defansı göremedim, iyi miydi? Orta saha fena.
Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda.
Oo.
İki takımın bize keyifli bir futbol izleteceğini düşünüyoruz. Artık her şey hazır ve söz sırası sahadaki yıldızlarda olacak.
ST'lere bak.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Son şutunu çekebilir ve son golünü atıyor. Top ağlarda. Patri Guijarro. Son.
Guijarro.
Ronaldinho gol pozisyonunda.
Hataya bak.
Ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor. Gareth Bale. Ronaldo. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve şimdi farkı indirebilir. Ve top farklı şekilde yandan dışarı gidiyor.
Out.
İsabetli bir vuruş yapamadı.
Bilmiyorum Mateta'yı.
Aitana Bonmati. Bir şut gelir mi? Ve top ağlarda.
Jairzinho.
Farkı 3'e çıkarıyorlar. Durmaya niyetleri yok gibi. Ronaldinho kaleye doğru. Ve gol! Fark 4 oldu. Rakiplerine karşı çok büyük bir üstünlük kurdular.
Fena.
İlk yarıda takımlardan birinin net şekilde üstünlüğü var.
Doğru.
Gareth Bale.
Eyvah.
Ronaldo oradan gol atabilir. Ve top ağlarda. Gol atıyorlar ama daha fazlasına ihtiyaçları var. Maçın devre arasına artık birkaç dakika kaldı. Ve ev sahibi takım çok rahat bir şekilde önde.
Kusursuz bir ilk devre geçir. Sözünü kestim ama tehlike büyüyor.
Ve top ağlarda gol!
Çıktı mı? Çıkmadı lan.
Şimdi skor 5-1. Ronaldo gole çok yakın.
Ne yaptı? Abisine mi verdi? Prelog attı.
Gol! Fakat bu gole rağmen skordaki büyük fark devam ediyor. Ronaldo müthiş bir ara pası gönderdi. Kaleciye takıldılar ama pozisyon sürecek. Son.
Koş bakalım benim oğlum.
Jair mesafe yakın. Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle 4'e çıkıyor.
Jairzinho.
Ronaldinho. Şimdi topu içeriye taşıma çabasında. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Son vurabilir. Ve topu bir kez daha ağlara göndererek hat-trick.
Sonaldo. Bir hat-trick daha geldi sonuna. GG.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Barcelona geldi karşıya. Defans iyi. Orta saha iyi.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda.
Vay vay vay, fena kadro.
Keyifli ve rekabet dolu bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz. Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer oldu. Son kaleyi düşündü. Gol, gol, gol!
Saniye 50.
Oldukça erken bir gol buluyorlar.
Jairzinho. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Dön be Bonmati.
Şimdi çok kritik bir noktada topla buluştu. Ronaldinho. Ve ikinci gol geliyor. Maça müthiş başladılar. Jairzinho. Rakip kaleye doğru ilerliyor. Rijkaard. Patrick Guijarro. Patrick Guijarro golle burun buruna.
Çok iyi gol be.
Ve top ağlarda.
Çok iyi gol be. GG. Ver bakalım ödüllerimi. Nadir mega paket, altın oyuncu paketi, jumbo altın paket. Aynen öyle. Ne dediysek o geldi bak. Altın oyuncu paketiyle başlıyoruz. Çıkmayın da Dinho izleyelim diyen var. Maalesef. Jumbo altın geliyor. YouTube'da videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma reis. Unutma da. Bu ne abi? Neyse bu jumbo altın da nadir mega en önemlisi. Hadi yap şovunu. Walkout neredesin? Caruso. Kötü paket be. Vallahi kötü paket. GG isteyelim ne diyelim.